Haber kaynağını beğendim. Yalnız çok geveze, çok yorucu.
Aga'nın kuzenidir, sokakları iyi bilir.
Otobüse binecek parası yok ama Erol Büyükburç gibi giyinmeyi biliyor.
Bence teşkilatın bu adamlara maaş bağlaması lazım.
Ya bunlar teşkilata dua etsinler. Yakalayıp içeri atmıyoruz bunları. Bir şey biliyor muymuş?
Yok. Ama mutlaka öğrenip arar beni.
Ben adresi buldum. Şu benim arkadaşa bir gidelim bakalım.
Merhabalar Cevat Bey. Beni tanıdınız mı?
Sen! Ya cesarete bak ya! Ne yüzle geliyorsun buraya kardeşim ha? Ne yüzle? Yaktınız beni ulan, yaktınız!
Ben de yandım Cevat Bey, ben de yandım. <laughs> O namussuza abi dedim, güvendim. Meğer dolandırıcının biriymiş. <laughs> <laughs> Annemin hastane parasını kaptırdım. O mendebur seni de kazıkladı, beni de. <laughs> Perişan oldum. Bütün paralarım gitti. Bir kuruş alamadım.
Yapma ya. O Memduh denen iti gözüm hiç tutmamıştı zaten.
İyi bir insan sandım ama yanılmışım. <laughs> Gitti paralarım Cevat Bey, gitti.
Ağlama ya ne olur. Kıyamam. Yazık o gözlerine.
Mahvoldum, battım, bittim ben. Ne yapacağım şimdi Cevat? <laughs>
Hayırdır?
Emniyetten geliyoruz kardeş. Halit Bey burada mı oturuyor?
He, 13 numarada oturuyor. 2 aydır eve falan uğradığı yok.
İş yeri var mı biliyor musun?
İş yeri var galiba da. Nerede bilmiyorum. Ne iş yaptığını bile bilmiyorum.
Peki kardeş, sağ ol. Niye kayboldu bu adam ya?
Kızının ölümüyle arkadaşının kaybolmasının bir ilgisi olabilir mi sence?
Yok canım, kızdan haber olsaydı ya morga gelirdi ya da bizi arardı.
Evet.
Başkomiserim, Simge Civanoğlu'nun telefonu babasının adresine kayıtlıymış.
Babasının adresini vermiş demek. Kişiler listesini çıkardın mı?
Çıkardım efendim. Ölümünden bir gece önce Serhat Hanlı diye birisiyle 11 kez konuşmuş.
Aferin. Kim bu Serhat Han'ı araştır.
Onu da araştırdım başkomiserim. Uyuşturucu bulundurmak ve satmaktan hüküm giymiş. 2 hafta önce de gözetime serbestlik yasasından dışarı çıkmış. Telefonunu kontrol ettim, olaydan sonra kapanmış.
İyi, aferin.
Adresi veriyorum başkomiserim. Sıra Cevizler,
Sıra Cevizler Caddesi, Ömer Paşa Sokak.
Kardeşler Apartmanı, No 79. Kat 2.
Yavaş sana biraz ya. Biraz yavaş ya, kaçmıyor. Gözlüklü. Bana Serhat'ın fotoğrafını gönder. Bir memurla gönder. Biz adrese gidiyoruz, tamam mı?
Hemen başkomiserim.
Aferin, böyle çalışmaya da devam et.
Gözlüklü böyle çalışmaya devam et. Gözlüklü işimizi hallediyorsun. Bırakmıyorsunuz ki ben gidip adamı yakalayayım. Nasıl tuttuk burada?
Şu tipe bak, tam at hırsızı. Hadi paket edelim. Polis. Sonunda oldu. Sonunda benim gibi kibar bir insanı tahrik ettiler. Olacak iş değil ya.
Bekle.
Aç lan kapıyı, aç! Gel lan buraya! Gel lan buraya! Lan aklı sıra kurnazlık yapıyorsun değil mi? Kurnazlık yapıyorsun. Senin hala beynin çalışıyor demek. Yürü lan. Bunu geberteceğim seni. Çalışıyor mu lan beynin? Çalışıyor mu lan?
Ne olacak bize? Babam duyarsa beni öldürür.
Yavrum, çocuğum. Sen zaten ölmüşsün. Ha?
Sana ne?
Bana ne? Lan oğlum gebertirim lan seni! Bırak! Gebertirim! Ağzına sokarım silahı! Aç ağzını aç!
Biz Serhat'ı arıyoruz.
Serhat diye birini tanımıyoruz.
Şş, oğlum bana bak. Burası şekerci dükkanı gibi. Yemin ediyorum gebertirim sizi. Sonra da Luna Park'a götürürüm. Anladın mı Luna Park neresi? Anladınız mı?
Ben içeri girmek istemiyorum. Ne olur bırakın bizi. Bir daha içmeyeceğim, söz veriyorum.
Bize niye söz veriyorsun kızım? Kendine söz ver. Bunun zararı sana. Şimdi söyleyin bakayım. Nerede bu Serhat?
Cem'e taşındım.
Susana be ispiyoncu.
Manyak mısın be? Serhat yüzünden dayak mı yiyeceğiz?
Vallahi geberteceğim ben bunu. Oğlum, lan, oğlum yemin ediyorum geberteceğim lan.
Yeter! Tamam biz buluruz. Hadi çıkıyoruz.
Şş.
Şu zıkkımı da içmeyin.
Teşekkürler.
Alev, son dedikoduyu duydun mu? Seni emniyet müdürlüğüne 50 metreden fazla yaklaştırmayacaklarmış.
İyi ya, kına yakarsınız işte.
Neden diye sormayacak mısın?
Sormasam da söyleyeceksin zaten.
Senin haberinle hani bizi atlatıp da çektiğin fotoğraflar var ya, onlar yüzünden Aslan Başkomisere soruşturma açılmış.
Birimdeki polislerden duydum. Bu kız bu kadar acarsa yakında hepimiz görevden alınırız. İş yapamaz hale geliriz demişler.
Arkadaşlar yeter artık, abarttınız. Rahat bırakın kızı.
Soruşturma açıldığı doğru mu?
Evet. Ama vukuatı çokmuş Aslan Başkomiserim. Hem senin çektiğin fotoğraflar da uzun zamandır aradıkları belge niteliğinde. Yani anlayacağın durum biraz kritik. Tabii bunların hepsi dedikodu da olabilir.
Baba, annem uğraşmasın artık, eve gelsin diyor.
Tamam bitti zaten, geliyorum.
Yıllardır bitiremedin şunu. Bir gün gerçekten çalışacak mı çok merak ediyorum.
Çalışacak tabii la, ne demek çalışacak?
Aman baba. Bu araba bozuntusu bahçeyi işgal ettiğinde ben daha ilkokula yeni başlamıştım. Hala çalıştırıp yürüteceğini zannediyorsun.
Bu araba çalışacak. Ondan sonra hepinizi toplayacağım doğru tatile.
Ben eğrisine bile razıyım.
18'ine geldiğinde...
18'ine geldiğinde...
Sana ehliyet alacağım, söz. Bana bak. Sen bayağı şımardın ha.
Yok baba.
Ne yok babası lan? Ne bu sakallar? Utanmıyor musun sakallı dolaşmaya? İnsan bir tıraş olur. Yürü bakayım. Hadi.
Mama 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 mu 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 mi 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 mi. Mama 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 mu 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 mi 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 mi. Mama mama.
Yemek hazır abla. Annem seni çağırıyor.
Tamam geliyorum.
Sen ne yapıyorsun o kalemle?
Bir şey yapmıyorum.
Abla yalan söylemeyi hiç beceremiyorsun.
Senin de gözünden hiçbir şey kaçmıyor ama büyümüşsün görüşmeyeli.
Büyüdüm. Hatta sır saklayacak kadar büyüdüm. Sen dün babamdan ne sakladın öyle?
Ya hiçbir şey saklamadım. Ne saklayacağım?
Abla bebek değilim ben artık.
Ya tamam gel söyleyeceğim. Bak kimseye söylemek yok ama.
Tamam söz.
Ben oyuncu olmaya karar verdim.
Ne? İnanmıyorum.
Evet bak bu kalemle de diksiyon çalışıyorum. Yani daha güzel konuşabilmek için.
Ha, ben de deneyebilir miyim?
Tabii.
Al bak şimdi dişlerin arasına koyuyorsun.
Hı hı.
Mama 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 mi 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 mu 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 mu. Mama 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 mi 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 mu mu mu. Mama mama mama.
Ne oluyor burada?
Hiç. Kız kıza konuşuyorduk sadece.
Kalemle. Ben de yedim.
Abla sakın ona söyleme tamam mı? İspiyoncudur bu.
Bilmez miyim ya, yürü.
Kızlar dayanışması ha? Gözlerim yaşardı.
İşte büyük ajan Tayyar kardeşin bu işi de çözdü tabii Aslan abim yani. Şimdi bu kızlardan Sevim olan abi. Haydar'ın aftosuymuş. Diğer kızla bunu da Haydar alıştırmış eroine.
Hepsi bu kadar mı lan?
Ya abi bizim de kulağımıza bu çalındı yani. Ne yapalım? Bunlar hep maliyet söylüyoruz. Anlamıyorsun ki. Şu emniyette mesela bizi de alsanız, kadrolu bir hale gelsek, bizim de bir maaşımız olsa, bir şeyimiz olsa bunları halledeceğiz ama... Sahibi Aslan abi, sen bu işi ayarlarsın ha. Emniyet bize de böyle bir yol gösterse, bizi alsa, kadrosunda barındırsa, emniyet de bize böyle bir yol açsa, bir maaşımız belli olsa, ona göre çalışsak. Yok yani sen bu işleri halledemeyecek insan olsan Allah benim cezamı versin ya.
Verir verir. İstersen cezanı da verir.
Sen nereden çıktın kızım? Hallettin mi işi?
Hallettim hallettim.